Merhaba değerli izleyenler, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve bildirim zilini açık tutmayı unutmayınız. Bugün sizlere tropik meyvelerden annone tohumları nasıl ekilir onu göstermek istiyorum. Annone tohumlarının mangoda ya da avokadoda olduğu gibi özel bir şekli yok. Onları belli bir şekilde ekmeniz gerekiyor. Ama bunlar o şekilde değil. Tohumlarımız bu şekilde. Siyah, iri bir fasulye tanesi büyüklüğünde annone tohumları şu şekilde. Her bir keseye bir tane koyacağız. Önceden koyup daha sonra üzerlerini örteceğim bu şekilde. Yani herhangi bir özel şekli yok dediğim gibi. Her bir keseye bir tane koyuyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Keselerimizin ortasına koymamız gerekiyor. Bu şekilde. Önceden keselerimize koyalım ki hangi kesede tohum var bilelim. Şuradan itibaren kaldıracağım ki şu boş keselerimiz ayrı bir yerde olsun. Şimdi bu tohumlarımızı toprağın altına 2-3 santim derinliğinde gömeceğim. O şekilde yapmamız gerekiyor. Çok derinlerde olursa çıkmayabilir. Şu şekilde örtüyorum. Çok derinlere koymaya gerek yok. Böyle yatık vaziyette koyarsanız çıkar zaten. Önceden ayrı bir yere ekmenize gerek yok bunları. Direkt keselerinize ekebilirsiniz. Şu şekilde. Çok derine koyarsak çıkmayabilir. Şöyle hafif derinlikte yeterli.
Bu şekilde tek tek ekeceğiz keselerimize. Annone henüz Türkiye'de dikimi yaygın değil. Daha doğrusu hiç bilenle karşılaşmadım. Ancak internet ortamlarında gördüm. Ama bizim bahçemizde 25 yıl önce vardı. Şu şekilde açıkta kaldı. Üstünü örtüyorum. Ve bu keseleri daha sonra sulayacağım. Şimdi damlama sistemini açacağım. Bu şekilde ekiyoruz. Her bir keseye bir tane olacak şekilde. Bunu önceden papayada ya da guavada olduğu gibi başka bir yere ekmemize gerek yok. Her birini ayrı ayrı keselerimize ekebiliriz. Bu şekilde ektik. Annonelerin bizdeki cinsi tatlı. Ekşisinin olup olmadığını bilmiyorum. Keselerimiz böyle. Bayağı büyük. Çok küçük keseler değil. Bayağı büyük keseler. Bu şekilde değerli izleyenler. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.